İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih 16 Haziran 2025. Bugünün ekonomik ajandasına baktığımızda yurt içi tarafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan Nisan ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistikleri ve Haziran ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketi raporu yakından takip edilecektir. Yurt dışı tarafa baktığımızda ise sabah saatlerinde Çin'de açıklanan verilerin karmaşık bir görünüm çizdiği görülmektedir. Gün içerisinde ABD'de açıklanacak olan New York Fed İmalat İşletme Endeksi ve Almanya Merkez Bankası Başkanı Nagel'in yapacağı açıklamalarda yakından takip edilecektir. Cuma gününe çok kısa değinecek olursak, Cuma günü yurt içi tarafta sakin bir veri akışı takip edilmişti. Küresel tarafa baktığımızda ise ABD'de açıklanan verilerin karmaşık bir görünüm ortaya koyduğu izlendi. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi, Avrupa borsaları ve ABD borsaları Cuma günü negatif bölgede tamamladılar. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.